Anne.
Oğlum. Hatırladım yoksa her şeyi.
Her şey değil. Seni. Ayşe'yi.
O da yeter oğlum.
Anne. Kamil iyi biriymiş. Hep de öyle kalacak. Sen hiç merak etme, olur mu?
Anne.
Cennetin Çocukları bugün yeni bölümü bizimle beraberdi. Önümüzdeki haftanın birinci fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık. Cennetin Çocukları duygu dolu olan bir dizi olarak gerçekten bizi derinden vurmaktadır. Kimler Cennetin Çocuklarını izliyor arkadaşlar? İzleyenleri mutlaka yorumlara bekliyorum. Yorum yaparken de kanalımıza abone olmanızı da rica ediyorum bu konuda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.